Tabii herhalde geçen haftaya göre fiyatlarda bu düşüş var. Geçen hafta dediğimiz gibi bu fiyatlardan elli liraya satıyorduk. Şimdi şu fiyatlarımız şu an, şu an tanesi otuz beş lira oldu. Yani üç tanesini de yüz liraya veriyoruz yani halk yesin diye. Yani şu an bir tane palamutun yedi yüz ile sekiz yüz gram arasında oynaması var. Yani şu an palamuttan başka mezli çıkıyor, barbun var, istavritimiz var, çinekop var. Bunlar var. Şimdi buranın hep bunlar hep yerli balıklarımız. Şu an mesela e, şöyle söyleyeyim. Mezinin şu an fiyatları yüksek biraz. yüz elli lira çünkü palamut fazla olduğu için mezide pek rekabet olmadığı için yüksek oluyor. Ondan sonra çinekopumuz var. Onlar da yüz elli lira kilosu. Barbunya var. Onun da yüz elli lira şu an kilosu. Ya abi şu an gidişat çok iyi. Yani daha ne kadar süre bilmiyoruz ama umudumuz inşallah bir iki ay daha devam edebilir. Ya şu an hamsi daha gözükmediği için palamutun devam etmesi lazım. Tabii tabii. Şimdi çok çıkarsa fiyatlar düşük olur. Az çıkarsa da fiyatlarımız yüksek olur. Eğer hamsi çıkmazsa palamut daha devam eder. Ama hamsi eğer gözükürse palamutumuz biter. Çoğu kayıklar buraya vermediği için, hep dışarı nakliye yaptıkları için çoğu onun için zaten biraz pahalı oluyor. Hepsi genellikle buraya verseler biraz daha balıklarımız daha ucuz olur. Halkımız bunu üç tane yüz değil, dört tane yüz, beş tane yüz değil. Bir poşet daha açalım hemen. Ey maşallah be. Palamutçular! Hadi bakalım. Kolay gelsin. Sağ olasın. Derya kuzuları bunlar.
Canlıya, tazeliğe, buyurun, buyurun, buyurun. Ha maşallah. Çinekopçular, çinekopçular. Palamuda, yerliye, tazeye. Gel böyle Karadeniz hamsi bu yakka.
Geçen hafta altmış lirayla elli lira arasında seyrediyordu. Şu anda balıkların fiyatı yirmi beş liraya kadar düştü. Yaklaşık olarak bir balık yedi yüz gram sekiz yüz gram arasında değişmekte.
Çinekop balığı satıyoruz yüz liraya, iri sarı kanatları yüz liraya, barbunyalar yetmiş seksen lira. Mezgit az, elli altmış lira arasında değişmekte. Hamsi zaten çok cüzi. Zaten palamuttan da hamsi kalmadı. Vallahi şu anda taban fiyat, çünkü büyük kuruluşlar var. Soğuk hava deposu olanlar, onlar belirli bir fiyatın altındaki olan bütün balıkları topluyorlar. Güçleri de var. Topluyorlar. Onlar da ileriye dönük, yani ilerleyen zamanda balık bittiği zaman, denizlerimize balık kalmadığı zaman bu balığı da şey yapacaklar. Ee, yine vatandaşa sunacaklarından dolayı hani şu anda şöyle söyleyeyim, belirli bir fiyattan aşağısına almanın mümkünatı yok yani. Bazı yanlış kanılar var. Şimdi vatandaşlara şöyle bir intiba yaratılmış. Balıklar olduğu gibi bütün şekilde atılıyor difrize. Difrizler normalde muhafaza için var olan bir cihazlardır. Bu eksi yirmi derece normalde muhafazadır. Eksi yirmi derecede muhafaza ederken bütün atarlarsa şayet balığın donması yaklaşık yirmi saate alıyor. O yirmi saat zarfında içerideki bağırsaklar, balığın içindeki bağırsaklar faaliyet halinde oluyor ve balıkta acılık veriyor. Mümkün mertebe balığı kesip de iç organlarını alınırsa daha uzun süre saklayabilirler yani. Bu da onlara, vatandaşların aklında olsun. Dolap atmak isteyen olurlarsa balıklarını temiz etsinler o şekilde aslında. Tuzlama aşamasındaki balıkların bir kere sağlıklı, taze olması lazım. Usulüne göre uygun şekilde kesilmesi. Aynı zamanda tuzlu suyun içinde de yaklaşık bir yirmi gün dinlendirilip iliğinin alınmak suretiyle hani hazırlanması gerekir ki biraz daha teknik bilgidir hani biraz daha. Hani lojistiğin en iyi olduğu liman Ereğli Limanı. Kayıkların yanaşmasına, kasa imkanı, sanayideki arızalarını yapmaya veyahut da mazot alacak, ikmal yapacak liman, en uygun liman Karadeniz Ereğli Limanı'dır. O yüzden bölgedeki avcılık yapılırken gelen balıklar hani nerenin kayığı olursa olsun öncelikle tercih yeri Ereğli'dir. He, şöyle bir şey var. Vatandaşta da şöyle bir kanı var. Onu da aydınlatalım. Hani buranın balığı tutuluyor da buraya, hani buranın vatandaşı yemiyor, öyle bir şey yok. Hani kayıklar tuttuğu zaman nerenin ihtiyacı varsa ihtiyaç nispetinde balıklar alınır ve ihtiyaç nispetinde balıklar satılır. Hadi yeni gelen canlı taze palamut. Evet, Olta'nın palamutu bugün yirmi beş lira bir tanesi. Yeni gelen canlılar, tazeler, ay maşallah be. Derya kuzuları bugün bedavaya. Bedava. Satılmıyor. Kaç lira?
Buyurun, palamutçular, palamutçular, palamut.